Of, bu neydi ya? Fidleyen takım arkadaşlarından bıktın mı? Saçma sapan oyun mu kaybediyorsun? Sen kasılıyorsun ama kazanamıyor musun? İşte bunun çözümünü bugün sana sunacağım. Bugün düşük elodayız arkadaşlar. Demir iki elodayım yani. Demir ikiyiz. Bulabileceğim en düşük hesabı buldum ve on beş dakika olmadan oyunu bitirmeyi deneyeceğim. Bunu da nasıl yaptığımı sizlere öğreteceğim. Karşımızda Tryndamere, başlıyoruz. Beynimizi çok kullanmayacağız. Sadece saati kasıyoruz. Çok zor bir şey değil. Şu an cidden karşımda kim var anlayamadım. Minyonları da kaçırdık. Evet, Tryndamere varmış. Volibear de hemen laf atıyor. Bir tane şöyle tarif patlattın. Geldin değil mi? Büyük minyona W. E'ni bir güzel indirdin. Gelsin abi, sıkıntı yok. Üzerimize atladı. Geri çekiliyor gibi yapıyorum. W. Oha, hemen ignite attı. Bu kadar basit değil mi? Tamam, bu kadar basit. Alkışlayın. Kayn geldi. Ona karşı da oynayalım. Onu da öldürdük. Gerçekten kardeşlerim demir gibi oynuyor. Burada pustum, bekliyorsun. W daha atayım ya. Attırmadı. Abi yine mi öldüremedim? Benim hatam, hızlıdan base'imizi atalım. Çok şımarmaya başladım. Saldırı hızı ayakkabısını bir güzel çektik. Bir tane doldurulabilir iksir, ilerliyorsun. Neden bunu aldın? Hem kuleyi yıkmak için hem karakterimizi pasifiyle birlikte çok güzel çalışıyor. Koşalım. Bu videoyu izleyen düşük elodaki bir insan hızlı bir şekilde ardı ardına win alarak düşük elodan kurtulacak. Bunun sözünü veriyorum. Hadi anlaşmamızı yapalım. Sen de bir anda videoya like'ını atıyorsun. Buna benzer daha çok video çekiyorum. Bak burayı hızlıca ittirdin değil mi? Tekrardan rakibin kulesine vuracaksın. E'mizi indirdik. Pasifimiz var zaten. Hızlıca ittirebiliyorsun. Tamam. Geldim, tarif patlatacağım. Yine arkada minyon alacağız. Birazcık kulesini dövelim. Dakika dört kırk üç. Tamam, minyonlar bitti. Geri çıkıyoruz. Bak W attım ya minyona. Onu hemen kesmiyorum ama pasif sayesinde kestik. Üzücü. Gel buraya. Nedense buraya geldi yani. Gerçekten demir arkadaş. Rakip ormancı da gelsin, beraber keseriz. Ulan burada niye bekliyorsun? Kule altına gitseydin ya. Bir güzel öldü. Şimdi altı level olacağım. Geldiğinde bir daha öldüreceğiz. Garanti yapıyoruz bunu.
Üzerine kulesine daha çok hasar atacağım. Dakika beşi geçmiş. Bak şimdi saldırı hızı ayakkabısının gücünü gör. dört kası minyon farkı. Bu arada bu farkları attığım için hiç hava falan atmıyorum. Yanlış anlamayın. Bunu ego falan sanmayın. Alakası yok. Ben tamamen bilgilendirme amaçlı bu videoyu çekiyorum. Sizler daha hızlı lig atlayın diye. Yoksa yüksek elo'da da aynısını yapıyorum yani. Videoları izleyerek bunları görebilirsiniz. En iyi adamlar geldiğinde de aynı şekilde eziliyor. İttirmeye bir güzel devam edelim. Dakika altıda kule yıkılıyor. Ölmedim ya. Üzücü. Sen W atarız şimdi. Öldü. Ölmedi. Pasife bile ölebilir daha. Gelemeyecek buradan. Korkuyor. Dakika altı kırkta ilk kuleyi alıyoruz. yedi levele dört level. Oo, teleport. Çıkarım ben buradan. Zorlamayacağız. Hızlıdan base'imizi atalım. Ya da birazcık daha bekleyebilirim bak. Doğru E'ye atmam lazım. Aa, sekmiyor minyondan. Kardeşim sen niye bu kadar şanslısın ya? Tamam, bu sefer yıktık. Güzel. Ah be, sıkıntı yok, adam bize gold verecek. Bence yine worth. Nashor'un dişinin alt eşyalarını aldım. Normalde vadi aran çıkıyorum ama erkenden oyun bitireceğim için bunu saldırı hızı bana lazım. Vadiye gidelim hadi. Burada vadiyi nasıl kullanacağınız aşırı önemli. Bir de dakika sekizde alman lazım. Bir de altını böldürmemeye çalış. Takım arkadaşların gelmesin, gerek yok. Kaan geliyor. Ölmezsin be Pantheon, ne korktu öyle. Base atma zamanlarını söylemedim ama. Ya bin yüz altınınız varsa, yedi yüz altınız varsa base atabilirsiniz. Halen altı level olamamış, ben buraya yardım geçtim. Hadi bakalım. Bugün bir de güzel E de atamıyorum. Ona rağmen bu kadar eziyoruz. altı level oldu. Kendine birazcık daha güvenecek tabi. Mavi güçlendirmeyi alalım. Güzel. Tamam, kaçsın base atsın. Zorlamamayı da bilmen lazım. Vadiyi açtık. Öldü. Kule agrosu bana dönmesin diye böyle bir şey yaptım. Ve hızlı yıkmam gerekiyor. Güzel. Bir tane daha kafa atarsa mükemmel. Dakika onda ikinci kuleyi aldık.
Dakika onda üçüncü kuleyi alıyoruz.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Seriye bağlı.
Öldü. Dakika on birde inhibitör açacağım. Oğlum cidden çok eğlenceli ha. Benim mimikleri izliyor musunuz bilmiyorum ama.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Dakika on birde inhibitör açıldı. Oyunu bitirmek için ilk görev başarılı. Burada bir kaynımız var. Çok zorlamayacağım. Tamam ya, at, atsın. Ya bir yapabileceğim bir şey yok, kaçsın abi. Burada şöyle geldim, omurga kıranı bitirdim, ilerliyorum. Bitirebiliyorsanız Nashor'un dişini de bitirin ama o kadar paranız olmayacaktır. Omurgayı da erkenden bitirirsen kulelere fazladan vuruyorsun. Minyonları buffladığın için bu minyonlar kolay kolay ölmüyor. Ve buralarda yıkma şansı yakalıyorsun. Oyun çok kısa olursa bunun arkasına bir tane daha atacağım. Yaptığım hareketlerin aynısını yaparak oyunlarınızı kazanacaksınız. Öyle bir hareket hızı bonusu gelsin. Bence bu minyonları biraz zor tutar. Karşı bot lane gelmiyor, mid lane gelmiyor.
Biri katledildi.
En azından bir tane kuleni alacağım try.
Buraya kadar. Takımından biri katledildi.
Ya niye tarif çalışmıyor burada?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Cidden tarif çalışmadı, gördünüz değil mi? Dakika on üçte. Ah be, aslında yıkarım da çıkacağım. Yasuo falan da base atmış. beş kişi base'deler şu an. Çıkalım. Bak vadinin çıkmasına elli saniye kaldı.
Biri katledildi.
Ben buradan böyle bir ittireceğim. Muhtemelen Demir Elo'da olduğumuz için gelmeyecekler ve oyunu bitireceğiz. İlerlemeye başlıyoruz. Bak hepsi orada.
Takımından biri katledildi.
Gelen giden yok. Malphite geliyor. Yasuo geliyor. Gitti değil mi oyun?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakip katledildi.
Bitiremedik maalesef. Yani çok kayıtladılar. Birazdan bitiyor. Dakika on beşteyiz. Şu an oyun bitti benim gözümde ama biraz yürümemiz lazım. Oğlum rakip nasıl seriye bağlıyor ya?
İkiledi. Rakibin inhibitörü devreye girmek üzere.
Abo inhibitörleri devreye girmek üzere. Beni gördüler mi acaba şu an?
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Abo. Anlaşılan salmayacaklar. Dakika on beş hayallerimiz boşa gitti. Bizim takım gördüğünüz gibi fidliyor. sıfır beş beş sekiz iki altı dört üç. Bir saniyede bitecek oyun. Bana ihtiyacım varmış Fadi. Ne oluyor lan? Burada olduğumu nasıl anladılar? Sanırsam Pantheon backdoor yapacaktı, yapamadı şu an. Abi iş başa düştü yine ya. Benim yapmam lazım. Aha geliyoruz oyunun sonuna. Ultileyeceğim burayı. Ve dakika on dokuzda bir güzel oyunun sonuna geldik. sıfır altı, beş dokuz, iki altı, dört dört. on defa ölmüş, on beş defa ölmüş, on bir defa öldüler şu an. Böyle bir oyunu bir güzel kazandırdım. Hazırsanız ikinci maça geçelim. Yine volibear oynayacağım. Bu sefer daha erken bitirmeye çalışacağım. Umarım başarılı olabiliriz. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Artı yirmi L P geldi. Volibear ile S kazandık. Bakalım rakip takım ne diyecek? Bak bot lane'lerinin K D A'sı güzel. Mid lane'lerinin de güzel. Bu adam da on iki tane katkıda bulunmuş. Sadece try'ları kötüydü. altı üç sıfır on bin altında oyundaki en yüksek altını bir güzel kastık. Hasar tablosuna geldiğimizde de on altı bin beş yüzde koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Böyle bir oyundaydık. Kokulu atlet ha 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 za falan yazdı. Video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Hazırsanız ikinci maça geçiyoruz. Yemek yiyenlere afiyet olsun. İkinci maçtayız. Hızlıdan ikinci oyuna geçiş yaptık. Karşımızda yüz kırk altı K Teemo var. Önceki öndeki try'de sanırsam yüz on sekiz K falandı. Peki bu oyun ne yapacağız? Klasik cheese taktiğiyle başlayacağım. Sonrasında dakika sekiz olacak. Vadiyi alacağız. Bu kuleyi açacağım. Bu kuleyi açacağım. Sonrasında diğer vadiyi aldığımızda oyunu bitirmiş olacağım. Gerçekten güzel bir taktik. Geçen oyun gördünüz. Kazanamayacağınız bir oyunu kazandık. Yine aynı şekilde kazanacağız. Ardı ardına atıyorum ki hani cidden kazanıldığını görün diye. Geldi. Otomatik saldırı W. Otomatik saldırı. Otomatik saldırı.
Minyonlar harekete geçti.
Öldü mü? Öldü bence. yirmi iki can, on dört can ölmedi. Üzücü. Ama minyonları burada yakaladım. Otomatik saldırı W. Sonrasında diğer minyona döndüm bakın. Oo, base atmamış. Oha, base atmamış. Cidden beni şaşırttı şu an. Ya çok zeki ya da gerçekten demir. Sizce hangisi? Tamamdır, pasiften hasar yemeye başlayacak. Güzelce ittirme odaklı oynayın. E yeteneğimiz geldiğinde ölecek. Kemik zırhı da gitti. Ölüsün kardeşim şu an. Benim ekranda öldün sen. Bir canı kaldı. Tamam, şanslı da bir çocuk. Birazcık kulesine vuracağım. Sonrasında minyonlara gideceğiz. Büyük minyona W'nu attın değil mi? Geldin. E'ni indiriyorsun. Büyücülere vur.
Büyücü kardeşlerimiz birazcık fazla damage atıyor. Onları öldürüyorsun. W'nin halen var. Bir tane daha can çektin. Şu ana kadar sıkıntı yok değil mi? Totemini de buraya atıyorsun bu arada. Tekrardan pasif toplamaya başladın. Oğlum Teemo bence burada halen. Cidden burada. Aa, çalıda lan galiba.
Karanlık olduğunda
Ah be! Teemo kardeşim base atmış, şurada bekliyor. Sıkıntı yok, hiçbir türlü üzülmeyin. İçinden geçeceğiz. on yedi milyona bir milyon iki oldu. Zaten bu işin eğlencesi. Rakip ormancı gelmezse olmaz. Bu arada geçen videoda sizlere şey demiştim hani ilişkim bitti vesaire diye aldatılma mevzusu. Çok fazla güzel söz yazmışsınız. Teşekkür ediyorum. Beni çok üzen bir şey olmadı. Zaten karşımdaki insanı az biraz biliyordum, tahmin ediyordum böyle bir şey yapabileceği potansiyelini. Önümüze bakacağız.
kan toprağı besler. Fırtına yutacak.
Teemo'cum E'lerimi yemiyorsun, sinir oluyorum sana. Vay vay. Bunca zaman ölmemesi şaşırtıyordu zaten. yirmi dokuz milyon, üç milyon. Bir de yolda kesmeyi deneyelim mi? Yapabilirsek tabii. Öyle milyoncukları aldık. Olmadı abi, zorlamayalım. Milyonları kaçırıyor. Bak kaç tane milyon kaçırdı. Halen geliyor mu?
Bir rakip katledildi.
Un ufak olacaklar. Bu senin insan adına.
Burada olayımız da şuydu bak. Anlamayanlar için anlatayım. Çok fazla minyon vardı. Bunlar kuleye öldü. O yüzden Teemo halen iki level, biz beş leveliz. Ayakkabı aldım. Bir tane yetenek gücü alalım. İlerleyelim. Teemo yardıma gidiyor. O Kayn'ı kesersen bayağı altın veriyor. Geldim.
Fırtına kopacak.
Alamadık, sıkıntı yok. Teemo'yu keselim.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti.
Yanayı da keselim.
Bir rakip katledildi.
Güzel. Skorlar bana kalmasa da sıkıntı yok. Takım arkadaşlarım alsın.
Bir rakip katledildi.
Onlar da kasılsın. Bot lane'imiz de ufaktan oyuna dönüyor. Ama dikkat ettiniz mi bakın. Teemo halen dört level. Öyle kalmasını da sağlayacağım. Teemo'nun şu an dört level olmasının tek sebebi Q yeteneğinin olması yani. Bizi kör ediyor ya. Hiçbir şey vuramıyorum. Ultiledim, öldü.
Yutacak.
Seriye bağladı.
Peşimle.
Şimdi kulesini alacağız. Önce minyonları bir keselim. Tarihi vuralım. Buradan da bir can çekeceğiz. Gördünüz mü? Çok kolay. Dakika sekize yaklaşıyor. Vadiye mi gidelim, burada bekleyelim mi birazcık daha? Vadiye gitmek daha mantıklı, daha garanti. Ama bu kadar vurduk, o yüzden zorlayacağım.
Bir rakip katledildi.
Tamam, totemimizi attık, hızlıdan vadiye gidiyoruz. Bunu kestiğinde zaten otomatikman rakip kuleyi alacaksın. üç yüz altın verecek sana. Bu canda bile kesebilirsin. Korkmana gerek yok. W can veriyor zaten. E'den kalkan alıyorsun.
Ardından
Bak yüz yetmiş can geliyor. İnanılmaz bir şey oyun başında. Şimdi iki şey yapabiliriz. Ya Teemo'ya gideriz ya da rakip kuleyi alabilirim. Ama ben Teemo'ya gideceğim. Onun canını kesmek istiyorum. O da burada olduğumu biliyor. Bu vadiyle açabildiğiniz kadar çok kule açmaya çalışın. O yüzden base'imizi bir atalım. Bunu bir bitirelim. Buradan saldırı hızını alalım, ilerleyelim. Şu ana kadar anlamadığınız bir şey varsa lütfen yoruma yazın. Yani cevaplamak beni mutlu ediyor. Mutlu olduğumda da daha güzel içerikler çekiyorum. Hadi bakalım. Hadi vadiyi açalım. Korksun diye açtım. Direkt tarifle alabilirsem alacağım.
buralar
Tamam, aldık gibi.
Takımın bir kuleyi yerle bir.
Bu mesela çok iyi. İkinci kuleyi de ultiyle alacağım. Hatta önce Teemo'yu keseceğim.
fırtına benim.
Öldü. Kan gelmese daha iyi olurdu. Bak altı level dokuz leveliz ona göre.
Takımın bir kuleyi yerle bir.
Öldü.
Durdurulamıyor.
Dakika ondayız yine. Kuleyi açıyorum.
Fırtına kopacak.
Öldü.
İki de iki.
Mantar attığı yeri gördünüz değil mi? Abo o kat. Bu kim? Diana.
Buraya kadar.
Onu da keseriz.
Benim yolum kan ve
Ultisi fazla güçlü. Ben bu oyun şöyle bir şey yapacağım. Vadi aranı bitireceğim. Hani omurga kıranı birazcık daha sonra alalım. Dakika on iki.
yapanı kaybetmişler.
İmtörü açmam gerekiyor.
Onlara yolu göstereceğim.
Mantarladı buraları. Şimdi mesela burada Kayn gelebilir, Diana gelebilir. Geliyorlar da.
Binlerce yarının yanında bu ne ki?
Diana'dan kaçmaya çalışıyorum. Öldü. Güzel. Şu an hala planda bir sıkıntı yok. Her türlü o kuleyi açacağım. İmtörü de açacağım. Sonrasında vadi alıp vadiyi koyup ulti atıp burayı bitireceğiz. Ama Diana'ya da bir tık gıcık oldum bak. Onu ilerleyen dakikalarda keseriz.
Binlerce yarının yanında.
Ignite de atmazsın lan. Şimdi Kayn doğup gelecek. O yüzden vadiye gitmek çok daha mantıklı.
Buraya kadar.
Sonuçta bizim amacımız oyunu erken bitirmek. Böyle bir vadiye de baktım, ilerliyorum. Gözü açıkken arkasını dönüyor. Çok hoşuma gidiyor. Bak yine yapıyor. Tamam, buradan oyun bitti. Bir de mavi alalım bir tane. Teemo yılan da burada bekliyormuş. Sizce kimler gelecek? Evet, birisi geldi bile.
Fırtına kopacak.
Toprak kana susamış.
Abi çok zamansız geliyor. Hiç beklemediğim yerden geliyor bir de ya. Ağlamayacağım tamam da yani. Çok garip oynuyor. Bunu alsam buradan bunu alacağız. Bu ikisi mesela nasıl demir abi? Cidden iyi oynuyorlar. Acaba denesem mi ya? Şöyle bir girdim buraya. Ultimin gelmesini bekleyeceğim. Sonrasında bitireceğiz oyunu. En azından öyle umuyorum. Koydum.
Bir rakip katledildi.
Tek yedi. Dakika on yedi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Kan toprağı besler.
Bir rakip katledildi.
Restron yutacak.
Abi neredeyse burayı da alıyordum. Harika ötesiydi. Dakika on beşte bitiremedim. Kusura bakmayın ama. Rakiplerin kulelerinin içinden geçeceğim.
Takımın bir kuleyi
Base'ini bozdular. Güzel. Sürekli böyle size base mi attıracağım? Aha geldi.
katledildi.
Of bu neydi ya? Abi Seraphine falan da geldi. Salmıyorlar artık. Ben çıkıyorum, bottan falan ilerleyeceğim. Sadece kaçınılmazı engelliyorlar. Bunu siz de biliyorsunuz izlerken. Bak mesela burada tarif asla harcamayın. Boşa gitmesin. Bekleyin biraz böyle. Minyonlar kuleyi alır.
Takımın bir kuleyi
Oradan da bir üç yüz altın geldi. Takım arkadaşlarımız ölmüş yine. Olur öyle.
yerle bir oldu.
Gördüğünüz gibi Kayn geldi.
Bir kuleyi yerle bir etti.
Buraya da iki tane vuralım. Abi niye sana E atamıyorum ben ya?
Dünyanın temellerini sarsıyor.
Takımın bir kuleyi yerle
Oha öldü mü? Oha!
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Teemo'nun tabi dünyadan haberi yok.
Seriye bağlı.
Ve bir güzel. Dakika yirmi ikide oyunun sonuna geliyoruz.
Rakibin inhibitörü devreye girmek üzere.
En ufak olacak.
Bay bay. Demir Elo'da Volibear böyleydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Artı yirmi üç L P geldi. Volibear ile S artı kazandık. on iki beş üç, on dört bin beş yüz altında oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de yirmi iki bin altı yüzde koskocaman bir gökdelen diktik. Bir de şuna bakacağız.
Kulelere toplam hasarda on dokuz bin dört yüz altmış altı ile koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. beş bin like'da düşük elonun devamını çekeceğim. Daha farklı taktikler vereceğim. Daha farklı şampiyonlar gelecek. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Kendinize mükemmel bakın. Geldi abi. Otomatik saldırı W. Şeyi fark ettiniz mi? Benim geldiğimi bir salise böyle ne bileyim yarım saniye geç algıladı. Demir Elo'da birazcık oynadım. Kimse cheese taktiği yemiyor abi. Herkes geri doğru kaçmaya başlıyor. Mesela burada ne olacak biliyor musunuz? İlerleyeceğim. Ormancısıyla birlikte bana gelecek. Totemimizi bırakalım.
Takımından biri katledildi.
Otomatik saldırı, otomatik saldırı, W, ormancısı öldü.
Un ufak olacaklar.
Hepsi hasar yiyecek şekilde getiriyorsun. Bir tanesi yemedi, sağlık olsun. Burada da bir Nocturne'ü kesebiliriz.
Kuleleriniz çürük dişler gibi.
<laughs> Adam la falan yazıyor. Küfürler havada uçuşuyor. Farm yapamıyorum ki falan diyor. otuz sekiz milyona iki milyon. Ve güzel bitiriyoruz buradan. Gel bakalım Darius.
Bir rakibi katlettin.
İki level Nocturne'e bir şey yapamaz bence. Nasıl bir oyuna düştük lan? Kimse gelmiyor. Nocturne iki level halen. Cloud güncelliyormuş diyor. Böyle bir ultilesek. Öldük, sağlık olsun. Güzel. Öldü de işte, çok boş zorluyor şu an.
Bir rakibi katlettin.
Vadiye başladık. Darius skor aldı, üzücü.
İkide iki. Takımın bir
altı yüz yirmi beş altın. Dakika on. Bakalım kaç tane kule açacağız bir vadiyle.
Fırtına
seriye bağladı.
Fırtına benim.
Bir rakibi katlettin.
Kanı yalan. Binlerce yaralım yanımda.
Bu şu an ilk vadimizdi ve altı yüz altını aldık. Daha açmadım yani vadi, açacağım.
Yanıp geliyor.
Bir sömüren bakış ilerliyoruz. Evet, burada bir Nocturne var. Bum.
Bir rakibi katlettin.
İnsan adına konuşun.
Kükreyişimle dağları ayıracağım. Fırtına kopacak.
Durdurulamıyor. İkide iki. Kule barikatları düştü düşecek.
Bu diyarın kulesi.
Dakika on üçteyiz. Oyun bitiyor mu yoksa?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Destan yazdı. Seriye bağladı.
Binlerce yaranın yanında bu ne ki?
Oğlum halen kovalıyorsun ya utanmadan. Bu kadar basit. Şöyle troll eşyaları aldım, koşuyorum. Maksat hareket hızı falan versin. Oha, vadi çıkmamış lan daha. Vadi alıp bitirelim hadi. Dümdüz de bitiyor gibi, dümdüz bitirelim. Dakika on beşteyiz zaten.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Dakika on beşte Volibear'la bir güzel oyunumuzu bitiriyoruz abi. Ultiyle dojladım.
Bir rakip katledildi.
Elleri bıraktık. Ve dakika on beşte bir güzel oyunun sonuna geldik. Demirlerin içinden geçtik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım like atarsınız. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Artı yirmi dört L P geldi. Volibear ile S artı kazandık. on iki iki bir, on bir bin altında oyundaki en yüksek altın bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde on sekiz bin dokuz yüzde koskocaman bir gökdeleni diktik. Kulelere toplam hasarda da on bin altı yüzde yine koskocaman gökdeleni bir güzel diktik. Umarım sizleri eğlendirmişimdir. Demir Elo'da Volibear böyleydi. Hoşunuza gittiyse like, hoşunuza gitmese dislike atmayı unutmayın. Demir Elo'da farklı hangi karakterler, hangi içerikler görmek istersiniz yoruma yazın. Seviliyorsunuz. Sağ kaçar. Hoşça kalın. Bye bye.